Merhabalar.
Merhabalar, iyiyiz.
İyiyiz, teşekkürler. Güzel bir etkinlik. Ee, nasıl buldunuz içeriği öncelikle?
Evet. Gayet güzel, aşırı kalabalık, çok renkli, güzel, çok güzel.
Sizi de bugün böyle bir makyaj, parlak şeylerle görüyoruz. Ee, konu da çok alakalı bu durumla.
Evet, buraya özel yaptım zaten.
Hep böyle şıkır şıkır mısınızdır? Çok böyle makyajı sever misiniz? Nasıldır genç kız olarak?
Evet, hep böyle renkli renkli makyajlar yapmayı da çok severim. İşte buralarıma yapıştırırım taşlar, tuşlar falan. Çok severim. Hep böyleyimdir yani.
E, dizi nasıl gidiyor? Diziyi soralım. E, zor bir karakterle diziye dahil oldunuz. Çok tanıdığımız bir ismin yerine de gelince çok konuşuldu bu durum. Sizde olumlu ya da olumsuz bir etkisi oldu mu? Buradan devam edelim.
Dizi gayet güzel gidiyor. Ee, sette de her şey yolunda. Yani çok güzel, öyle şey olumlu olumsuz bir şey yok yani. Gayet güzel her şey.
Böyle giderse bu röportaj iki dakikada biter ama. <laughs>
<laughs>
Fahriye Evcen'den sonra
Evet.
Evet.
gerçekten o role, ana bir role geldiniz.
Evet.
Nasıl bir duygu sizin için?
Bir stres yarattı mı veya nasıl motive ettiniz kendinizi öyle sorayım.
Ya şimdi bu karakterin tabii ağırlığı olduğu için üzerinde sorumluluk oluyor.
Evet.
Ee, bunu da çok çalışarak e, en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum ben. Ama öyle olumsuz anlamda beni de demoralize eden bir şey yok şu an.
Bir tanışıklığınız oldu mu bir fikir alışverişi öncesinde konuş?
Yok, hayır. Çektiniz birini herhalde.
Daha önce peki e, tecrübeleriniz neydi? Biz çok hani yeni yeni tanımaya başladık sizi. E, oyunculuk adına neler yapmıştınız? Bundan sonra nasıl gidecek kariyer? Onları merak ediyorum.
Benim ilk başrol işim zaten.
Evet.
Ee, ondan önce de hep böyle ana kast işlerdeydim. Ee, tabii ki yapımcım da bana bu fırsatı vererek aslında beni çok iyi bir adıma getirmiş oldu. Bundan sonra da bu şekilde devam eder diye.
Böyle çok severek izlediğin ya da beraber çalışmak istediğin, örnek aldığın isimler var mı sektörde?
Ee, yani şu, bu ara çok severek izlediğim bir Gibi var. Ee, Gibi'yi çok severek izliyorum. Onun dışında zaten çok fazla da vaktim olmuyor.
Ee, zaman zaman daha doğrusu son dönemde menajerler böyle genç oyunculara evlenme yasağı getiriyorlar. Bunlar için de yüklü tazminatlar koyuyorlar. Sizin böyle bir menajerinizle bir diyaloğunuz oldu mu?
<laughs> Yok, hiç olmadı şu ana kadar. <laughs> Hayır.
Böyle bir şey gelse imzalar mısınız yani?
Yani böyle bir şey geleceğini sanmıyorum ama imza <laughs> imzalamam herhalde.
Böyle kırmızı çizgiler.
Yok, yani şu anda zaten hayatımda bir de yok. Hiç olmasını çok istediğim bir süreçte değilim. Hayatıma ona iş getirdiği bir süreçteyim. İşime odaklı güzel gidiyorum.
Bir yılı daha geride bırakıyoruz.
Partneriniz?
Evet. Nasıl geçti sizin için?
Güzel geçti. Bence ben en şanslılarından biriydim bu senenin. Ee, günlük işten haftalık işe başrol geçmek falan. Gayet şanslı bir seneydi benim için.
Partneriniz Barış Arduç.
Evet.
Nasıl gerçekten bir partner olmak Barış Arduç gibi bir isimle?
Çok şahane. Onu çok çok seviyorum. O da onu çok iyi biliyor. Bana çok yardımcı oldu. Setteki herkes gibi yani. Ee, girdiğimiz anda, çünkü onlar bir aile kurmuşlardı biz gitmeden önce. Ama hemen adapte olduk. olduk. Onlar da sağ olsunlar bizi hemen işlerine dahil ettiler. Gayet güzel.
Kendinizi geliştirmek için böyle ay, binicilik dersi, kılıç dersi falan aldınız mı? Alıyor musunuz?
Ee, aldım. İşte bütün yaz e, gittim eğitimlerime.
E, şu anda da çok kolay geçiyor o süreçler zaten. Çünkü normal bir e, şey ha, karakter olmadığı için, e, Alparslan gibi, atları gibi ata bindiği için şu an ben de onlar gibi aynı profesyonel.
Peki tarihi olarak bir e, ders aldınız mı herhangi bir? Yani o dönemi, o dönemle alakalı yakından tarihçilerden
Tabii yani kitapları okuduk, e, konuştuk, e, hazırlandık yani bu sürece.
kolay olmadı sizin için.
<laughs>
Çizmeleri de görünce böyle binicilikten gelmiş.
Çok sevmiş değil mi? <laughs> Adapte. Evet, seviyorum böyle olmayı.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Bir detay alacağız böyle.
Çok kısa cevaplar veriyorsunuz.
Ama yani kısa ve öz bir insanım.
<laughs> Maalesef. Evet.
<laughs>
Ama biraz çalışman lazım.
Bir önceki günlük dizi T V sekizde değil miydi?
Evet.
Canım annem.
Canım annem.
Orada gelmiştik de röportajı ilk şeyin başında. Oradan hatırlıyorum da ben.